Kurban Bayramı yaklaştı. Bayram öncesinde değerlendirilmesi gereken önemli bir gün var. O da Arefe günü.
Cenab-ı Hakk'ın en çok bağışladığı, affettiği, kullarını affettiği gün Arefe günüdür. Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin coşmuş olduğu günlerdir bu günler.
Hac vazifesini yerine getiren müminlerin günahlarının affı için Arafat'a çıktığı bu mübarek günde Rabbimizin mağfireti de çok büyük.
Bayram öncesinde, Arefe gününde bayrama tertemiz, pırıl pırıl girmek için, müminler girmeleri için şöyle gönülden Allah'a yönelen, elini açan, vicdanıyla, gönlüyle Allah'a yönelen herkesin affedileceği müjdesi vardır.
Peygamber Efendimizin Arefe günü için tavsiye ibadetlerin başında oruç geliyor. Allah Resulü de bir hadisi şeriflerinde Arefe günü oruçla geçirilmelidir. Onda o kadar çok hayır vardır ki saymakla bitmez buyuruyor.
وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين.
Arefe gününde yapılması tavsiye edilen ibadetlerden birisi de bin İhlas Suresi okunması.
Maneviyat büyüklerimiz geçmişten günümüze hep Arefe gününde bin İhlas-ı Şerif okumayı tavsiye etmişler. Bin defa okuma keşke hepimiz yapabilsek. Mesela ailecek yapamıyorsak şayet ailecek aile fertleri sayısınca bölsek, beş kişilik bir aile ise diyelim ki onu ikişer yüz olmak üzere bine tamamlasak.
İlahi inayetin sağanak sağanak yağdığı bu günlerde dünyanın farklı yerlerinde zulme uğrayan Müslüman kardeşlerimizi de dualarımıza dahil etmeli.
Sadece duayı kendisi için yapmamalı, alem-i İslam için yapmalı. Alem-i İslam'ın dünyanın neresinde bir Müslüman fert acı çekiyorsa, kan akıyorsa, tefrika, fitne, fesat varsa o bizim yüreğimizde, vicdanımızda duyulmalı.
Ve son olarak milyonlarca müminin Arafat'ta duaya durduğu bu günde bizler de kendi yurdumuzda, yuvamızda Arafatlaşmayı hedeflemeliyiz.
Aslında bizler de oraya gidemeyenler, haccı duyamayanlar, Arafat'ta Arafatlaşamayanlar, onlar da buradan oraya iştirak etmeliler dualarımızla. Efendim, yani bizler de lebbeyk diyebiliriz, hiçbir mahsuru yok.